Tamam.
Merhaba Tugay Bey, Nişantaşı'ndayız.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
İyiyim, her şey çok güzel, her şey yolunda. Siz iyi misiniz?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, diziden soralım. Dizi nasıl gidiyor?
Vallahi dizi çok güzel gidiyor. İşte bu sezon final yapıyoruz. Önümüzdeki sezon devam edecek. Her şey güzel, seyirci memnun, keyifli yani. Her şey.
Tatil planı yaptınız mı?
İyi, o daha yapmadım yani, bakalım nasip. <laughs>
Bayram da geliyor. Neler düşünüyorsunuz?
Yani bayram işte bilmiyorum ki ne yapacağım yani. Ailemin yanına giderim belki, onları ziyaret edeceğim işte Ayvalık tarafına. Onlarla vakit geçiriyorum genelde bayramlarda. Onları ziyarete giderim yani.
Peki, Serhat Bey'le de oturdunuz ama çok görüşüyorsunuz.
Evet, yakın arkadaşız.
Çok denk geliyorsunuz, çok kahve içmeye çıkıyorsunuz da.
Aha, aynen. Evet.
Peki yeniden bir dizide denk gelebilir misiniz beraber?
Beraber. Yani onu bilemeyiz ki yani, o sektöre kalmış bir şey yani. Tabii ki de çok isterim beraber oynamayı. Daha önce de beraber çalıştık. Çok başarılı ve çok sevdiğim arkadaşım Serhat. Ee, eğer denk gelirse tabii ki de yaparız yani. Niye yapmayalım, ama benim önümüzdeki sezon zaten devam ediyor. İnci Taneleri var.
Evet.
Orası da çok güzel gidiyor. Ee, başka sezonlarda belki olur yani. Niye olmasın?
Dizide en iyi kimle anlaşıyorsunuz efendim?
Vallahi herkesle anlaşıyorum. Herkes çok güzel. Yani uzun zamandır e, çok keyif alarak oynadığım, e, çok lezzetli ve nasıl diyeyim yani senaryonun çok güzel olması, arkadaşlarımın çok yetenekli olması, zaten Yılmaz abi faktörü en büyük faktör. E, hepsi çok güzel gidiyor yani. Çok heyecanlıyım yani orada oynadığım için.
Dizide en iyi anlaştığınız ya da anlaşamadığınız birileri var mı?
Yok, hiç yok. Yani herkes çok güzel. Yani e, yapımda, e, oyuncular, e, teknik ekip, herkes o kadar güzel ki yani gerçekten uzun zamandır e, çok keyif alarak çalıştığım bir iş yani. Bunu samimi olarak söylüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Eyvallah. Teşekkürler.